Selamun Aleyküm gençler. Videoya hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce şunu belirtmek istiyorum. Minik kardeşim Serkan Akbal'ın hesabına 96 tane şans kasası 2 açacağım. Sınırsız silahlar çıkarmaya çalışacağım. Yıllardır artı basarken hep ben silahlarımı yakıyordum. Artı 6'ya geçiremiyordum, artı 5'e geçiremiyordum. Ondan sonra Serkan hep benim silahlarımı artı 6'ya kadar geçirebiliyordu. Hatta bana sınırsız Elena bile çıkardı zamanında. Şimdi sıra bende. İnşallah onu istediği silahlara sınırsız çıkartabilirim. Serkan'ın istediği sınırsız silahlar MPT-76, AUG, Kar 98, AWP, M9 3R, Glock 18 ve Karambit. Bunlara çıkarmaya çalışacağım. Ama tabii ki öncelikle MPT-76'yı ben ona çıkarmayı çok istiyorum. Çünkü MPT-76'yı bayağı bir kullandığı bir silah. Hadi bakalım şimdi videoya geçelim. Aç aç bitmeyecek sanki. Bakalım sunucu kaça girmiş? Pro 1'de ilk açmak istiyorum. Kasalara giriyorum. Ya Allah, bismillah. Şans kasası 2'den bir günlük AK-47 nedir kardeşim ya? Bir günlük MPT-76S. Hayır, hayır, hayır. Ya bir günlük RX 160 ne ya? Bir de 34'te mi açayım ya? 34'te açayım. Bir adet Süper ZP kasası. AKS zamanında bu şans kasası 2'den çok güzel şeyler çıkıyordu ya. Şimdi niye çıkmıyor gençler? Bir adet Sultan garantili deste. Bir adet süngü. Bir adet süper silah kasası. Hadi ya, sınırsız istiyoruz. Sınırsız. Sınırsız istiyoruz. Bilecik yapalım. 11'de açalım. 88 kasamız kaldı. Terminator süngü. 90 günlük garantili kasa 3. Bir adet komba kasası. Güzel şeyler geliyor da ben sınırsız istediğim için Serkan da sınırsız çok istiyor. Zaten bir <laughs> 5-6 tane bana liste verdi. Şu silahları çıkart abla diye. Bir adet platin kasa. Bir adet süper deste kasası.
Bir adet sınırsız silah kasası. Çok güzel. Evet, sınırsız silah kasası gelmişti. Onu bir açayım önce. 30 günlük M6. Ya abi neden 30 günlük veriyorsun? Heyecan yaptık o kadar. Hadi burada bir tane daha açayım. Abi süngü istemiyorum, istemiyorum. Burada da olmuyor. 61 Trabzon yapalım bakalım. Üf. Bir günlük Glock 18. Bir adet şans kasası. Bir adet platin MPT 76 destesi. Bir adet XP kasası. Son bir tane burada açıyorum. Bir adet efsane desen kasası. Klan 1'de açacağım. 75 tane şans kasası ikimiz kalmış. Bir adet M468 platin koleksiyon destesi. Neyse bir tane daha açacağım burada. Bir adet gölge. Ne yapayım? Nerede açayım ya? 88'e gireyim bari. Bir adet 500'lü materyal. Auga Truva süngü çıktı bir tane. Wow. İyi. ZP çıktı. Harcar artık. Bir günlük Glock 18. Burada bir tane daha açıyorum. Bir günlük hançer. Abi bende bir şans yok ya. Niye olmuyor? Kaçta açayım ya? İçimden 23 geldi. Ne alakaysa 23'te açacağım bir. Hadi bismillah. Bir adet M468 destesi. Bir günlük HK. Hadi hadi hadi. Ya platin süngü ne ya? Üf, süngü süngü bıktım artık süngüden. Abicim bir günlük MPT 76 istemiyorum. Sınırsız istiyorum. Bakın şans kasası 2 içinde ne yazıyor? Sınırsız diyor. MPT diyor, Chris Vector diyor, P90 diyor, Çeytak diyor, Kar diyor, M468 diyor, Karambit diyor, AK-47 diyor, Deagle diyor, Tech 9 diyor, Zigana diyor, DSR diyor, M93R diyor, Glock 18 diyor, AUG diyor. Bu sınırsızlardan bir tanesi gelse de olur ya. Bir tanesi gelse de olur. Ama tabii ki Tech, Zigana'ya ya da DSR'e gelmesin yani. MPT'ye gelsin işte. Kar 98 olur. AUG olur. Bir de destansı kuantum susturucu diyor. Ve süngü kazanma şansı var diyor. İşte materyal diyor. Deste diyor. XP ZP verir diyor. Ama genelde gördüğünüz bana süngü çıkıyor.
Wow. XP güzel güzel. Yani Serkan'ın bütün silahlarına süngü çıktı şu an. Bir tane daha turbo süngü geldi. Bir günlük FN fal. Ya nerede açsam, nerede açsam? Klan 3'e gireceğim abi. 59 tane kasamız kaldı. Bir günlük Glock 17. Desen garantili deste. Hayır diyelim. 57 tane kasamız kaldı. Açıyorum. Bir adet Sultan garantili deste. Hayır. Ne yapayım, ne yapayım? Nerede açayım ya? Gerçekten ağlayacağım artık. 75'e gidiyorum. Hadi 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 bismillah. Hadi bismillah. Bir adet ay konuşamadım. <laughs> Konuşamadım sınırsızı görünce. Bir adet sınırsız silah kasası. Hadi açıyorum, açıyorum. Hadi bismillah. Ya 7 günlük silah nedir ya? Bu silahın markette olduğunu Zula'nın bile haberi yoktu yani. Unutmuştur bu silahı koyduğunu. Neyse, şans kasası 55 tane kaldı. Bir tane daha açıyorum. Materyal kasası bir tane geldi. Bir adet ekstra kasası. Hadi hadi. Mekatronik garantili beşli kart destesi geldi bir tane. Hadi bir tane daha açıyorum. Bir günlük M6. Abi olmuyor. Bende mi sorun var? Ne yapacağım? Hadi bir tane de 53 yapalım. <sighs> 51 tane kasamız kaldı. Açıyorum. Gözüm kapalı açıyorum. Açtım. Ya Teş 9 nedir ya? Üf. Bir günlük UTS 15. Gittikçe daha kötü çıkmaya başladı. Bir adet sınırsız makineli kasa. Bunu birazdan açacağım. Bir adet Platin Glock 18 destesi. Bir adet komba kasası. Hadi bakalım, hadi bakalım. Bir adet 29 Ekim kasası. Bir adet süper materyal kasası. ZP geldi gördüğünüz gibi bir adet. Oha. Oha. <laughs> Görüyor musunuz? Artık Serkan'a söylerim, bana bir aylık bir silah atar ya. Wow. XP. Ben XP falan ZP gelince de seviniyorum.
Bir adet sınırsız makineli kasası. Hadi bakalım, hadi bakalım, hadi bismillah. Wow, bir adet destansı kuantum susturucu garantili deste. Süper, süper. Bir adet AWP efsane garantili deste. Bir adet mekatronik garantili beşli deste. Bir adet şans kasası. Hadi bir tane daha açıyorum. Bir adet 60 günlük garantili kasa. Şimdik. Şu sınırsız makineli çıkmıştı iki tane. Onları açacağım. Hadi bakalım, hadi bakalım, hadi bakalım. 3 günlük tar. Oy, 3 günlük M468. Şu 60 günlüğü de açacağım. 60 günlük ikili C5. İyi yani. Süngü vermesinden iyidir. Şu 29 Ekim'i de açıyorum. Bir adet yüzlü materyal. 90 günlük kasası varmış. Açayım bari onu da. 90 günlük combo bonusu %15. İyi. Ben bu sunucuda bir tane daha şans kasası 2 açmak istiyorum. Bir günlük MPT 76S. Şimdi nereye gideyim bakalım. Nereye gideyim? Ben nerelere gideyim? 21'e gideyim. Hadi bakalım. Bir adet platin kasa. Bir adet festival kasası. Bir adet 2020 kasası. Bir adet FF 2000. <clears throat> Bir adet komanda kasası. Bir adet Gladio kasası. Bir günlük karambit. Abi istediğim silahları neden hep bir günlük veriyorsun ya? Sınırsız versen ölür müsün ya? AKS'de herkese sınırsız verdin ya. Biz hariç herkese sınırsız verdin. Bari AKS geri gelsin. Bir adet destek kasası. Bir tane daha açıyorum. Bir adet 2019 kasası. Şu verdiği kasalarda 2019'u açayım. Wow, level atlatacağız Serkan'a. XP çıktı. Atladı. Level hediyesi 62 levele 50 kromlu 500'lü materyal verdi. Şimdi açmayacağım. Şu festival kasasını da açayım. Bir günlük CP arttırıcı %30. Komanda kasasını açıyorum. 7 günlük Skull. Gladio'yu açıyorum. 3 adet materyal kasası. Şu materyal kasalarını en son açarım. Şu XP'yi de açayım da bakayım ne verecek. Az verdi. Kombayı açıyorum.
ZP. XP. Burada bir tane daha şans kasası açıp gidiyorum. Cehennem süngü FN fal. Tamam artık yani kabak tadı vermeye başladım. Klan 4'te açayım. Direkt bir tane açıp çıkacağım. Güzel bir şey vermezse. Platin taarruz ön eklentili garanti deste. İstemez. İstemez. Sunucu 9'a geldim. Artık sınırsız geleceğinden pek ümidim kalmadı ama bir günlük hançer. Allah hançeri kendin kullan Zula. 45'e geldim. Gümüş deste nedir ya? 64'e geliyorum. 21 tane şans kasası 2 kaldı. Açıyorum. Bir günlük Bora 12. Osmanlı desen garantili deste bir tane. Hayır ya, hayır ya. Rekabette açayım. Wow, XP verdi. Sınırsız silah kasası. Bir adet altın deste. Bir tane daha açıyorum. Mekatronik süngü M468'e. Hayır. Direkt sunucu 1'e giriyorum. 15 tane şans kasası 2 kaldı. Süngü. Bir tane daha açıyorum. Bir günlük M93R. 75'e geldim. Bir günlük dikiş tutmaz. Bir tane daha açıyorum. Bir adet kral kasa. 80'de açacağım. Bir adet M4A1 platin koleksiyon destesi. Bu M4A1 destesi de Serkan ne sevinir sorma. Bir tane daha açayım. Bir günlük Neon 1. Abi bir tane mi çıkmaz ya? Bir tane mi sınırsız silah çıkmaz ya? Cidden moralim bozuldu ya. Bir günlük Tomigo. Şaka mısın sen? Oha! Sınırsız Deagle çıktı lan. Wow! Abi sınırsız çıktı ya. Harbiden sınırsız çıktı.
Bir günlük tek 9. Tek 9. Okuyamadım artık. Okuyamıyorum. Hadi bir tane daha sınırsız. Bir tane daha. Süngü. Hayır istemiyorum süngü. Hadi hadi sınırsız. Blok 18 destesi. Burada daha açmayayım. 4 tane şans kasası 2 kalmış ya. Çok hızlı açtım kasaları ha. O kadar dandik şeyler verdi ki art arda. Aç aç aç. 87'ye geliyorum. Haydi haydi. Bir adet materyal kasası. Haydi bismillah. Bir adet kraliçe kasası. Allah'ım ne olursun. Ne olursun. MPT 76'ya sınırsız çıksın. Allah'ım lütfen. Lütfen Allah'ım. Bir günlük M1. Allah'ım ne olursun ne olursun ne olursun. Bir günlük dikiş tutmaz. Bitti kasalar abi. Yok böyle bir şey ya. Ama en azından bir tane sınırsız çıkardık abi. Şu kral kasasını açayım. 4 adet süper ZP kasası. Güzel. Şu sınırsız silah kasasını demin 77'de sınırsız geldiği için 77'de açacağım. Hadi bakalım. Haydi bismillah. Haydi haydi. Ya of. 7 günlük silah. Kraliçe kasası. ZP. Deste kasası. 3 adet sultan garantili deste. Efsane desen kasası. M468'e zehir desen. Şu ZP'lerini açayım ya. Gözüm takıldı. Ben kasa görünce duramıyorum, dayanamıyorum, açıyorum. Güzel. İdare eder. Hiç yoktan. Sen de idare edersin. İdare eder dedikçe azalmaya başladın kardeşim. Şu Nisan kasasını açalım. Bir adet sınırsız bıçak kasası. Haydi haydi. Haydi karambit. Ya bir günlük transform ya. Platin kasayı açtım. Bir tane daha platin kasa açıyorum. AOGA A3 destesi. 2020 kasası 4 tane açıyorum. XP. Bir adet Zula kasası. XP. Wow. Var ya ZP'de bayağı bir vurgun yaptı ha. Maşallah. Zula kasasını açıyorum. ZP.
ZP. Evet, Zula parası. Zula parası. Bir adet Mega ZP kasası. Mega ZP'yi açalım. Wow. İyi iyi. Kendime hediye attırırım ha. Vallahi bir aylık falan hesabımı düşsene falan yaparım artık. Bir adet destek kasası. Şu şans kasasını da açayım. 30 günlük garantili kasa. Bir günlük MK3. Bir günlük Mehmetçik Pro. Şeyi açayım. Şu Kuantum vermişti. Destelere girdim şimdi de. Nerede şu Kuantum? Burada. Haydi be Serkan'a istediği silahlardan bir kuantum be. Haydi bismillah. Abi alacağım Scott nedir ya? Ya cidden çıka çıka Scott'a mı çıktın ya? Abi anlamadım gitti ya. Burada bir sürü deste var. Gerçi benim hesabımda da bir sürü gene böyle karma desteler kaldı. Serkan'ın hesabındaki bu desteleri açmamı istiyorsanız yoruma bırakırsınız. Deste izlemeyi seviyorsanız, buradaki desteleri merak ediyorsanız şöyle göstereyim yavaş yavaş üstten aşağıya doğru gideyim. Bu desteler var. İniyorum. Bunları açmamı istiyorsanız yorum olarak yazarsınız. Şöyle. Kendi hesabımda da deste açtığım videoyu video sonuna eklerim. Onu da izlemeyen varsa izleyebilirsiniz. Kuantum garantili 10 tane deste ve karma destelerimi açmıştım. İsterseniz onu da bu şekilde desteleri var. İsterseniz açarım onları da Serkan'ın hesabından. Evet, süper silah kasasından ne veriyormuş? Açayım bak bari bir tane. Bir günlük MPT. Allah razı olsun. En azından bir günlük verdin. 30 günlük garantili kasa. 30 günlük Glock 18. Bakayım gözden kaçırdığım bir kasa var mı? Yok. Materyalleri açayım bari. Bari açmışken açayım böyle. Şimdi açmayacağım.
Platin günlük kasa. 7 günlük ikili C5. Karakter kasası alacağım. Belki sınırsız şey çıkartırım ona. Elena çıkartırım. Bir günlük Şahram. Bir günlük Zeynep. Bir günlük El Patron. Bir günlük Elena. 120 günlük Şahram. Evet gençler, video bu kadardı. Like atmayı unutmayın. Yorum yapmayı unutmayın. İstediğiniz bir içerik varsa yorum olarak bırakırsanız sevinirim. Abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın. Çok şey istedim. <laughs> Farkındayım. Normalde böyle şeyleri söylemeyi sevmiyorum. Ama gerçekten desteklerinizi bekliyorum. Hepinizi çok seviyorum. Hayırlı Ramazanlar. Allah'a emanetsiniz. Görüşürüz. Sağlıcakla kalın.